Herkese merhabalar. Bugün çekeceğimiz video ile COINSBIT borsasından mevcut olan bir kripto paranızı yine COINSBIT borsasında farklı bir kullanıcıya fee ücreti ödemeden nasıl gönderim sağlayacaksınız bunu göstermiş olacağım. Öncelikle COINSBIT sayfanıza geliyorsunuz. Ben daha önceden açmıştım sayfamı. Finans bölümüne tıklıyorsunuz. Burada kodlar var. Kodları tık- tıklıyorsunuz. Evet, sayfa açıldıktan hemen sonra evet, currency bölümü var. Şimdi buradan e, para birimimizi seçiyoruz. E, bende ruble var ve V C S var. Ben V C S ile atıyorum, işlem sağlamak istiyorum. V C S'yi seçiyorum. Evet, burada göndermek istediğim miktarı yazıyorum. Ve create diyorum. Şimdi sayfanın hemen üst köşesinde görüyorsunuz. E, mailimize bir onay kodu geldi. Öncelikle bu kod oluşturmak için e-postama gidiyorum. Şimdi mailime Coinsbit'ten kod oluşturmak için bir konfirme gelecek. Konfirmeyi yapıyorum. Daha sonra beni direkt COINSBIT borsasına, tekrar ana sayfasına yönlendiriyor sistem. Evet, şu an sisteme yönlendirdi beni. Continue diyoruz buradan. Evet, şu anda tekrar kod bölümüne tekrar gönderdi. Sayfa bizi yönlendirdi. Şimdi burada bir kod oluşacak. Evet, şu anda burada bir kod oluştu. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben bu kodu kopyalayıp göndermek istediğim kişiye yönlendiriyorum. Şu anda ben gönderim sağlamış olduğum kişinin, yani alıcı kişinin hesabındayız. E, o kişi kendi hesabına giriyor ve yine benim göndermiş olduğum kod ile işlem sağlayabilmek için ona göndermiş olduğum V C S'yi aktif hale getirmesi için o da finans bölümüne giriyor. Yine kodlar diyor. Şurada aktif koda tıklıyor. Evet, ona göndermiş olduğum az önceki kodu buraya yapıştırıyor ve etkinleştir diyor. Evet, şu anda kod aktif halde oluşmuş vaziyette. Şimdi ben göndermiş olduğum bu on beş tane V C S'nin aktif olmasını görme adına ne yapıyorum? Wallet diyorum. Alıcı kişisi. Sonra wallet'ten bakiye kısmına tıklıyor. Burada ona göndermiş olduğum on beş tane V C S'yi cüzdanında görmüş olacak. Evet, ekranda da görmüş olduğunuz gibi kişi direkt V C S'sini, e, bakiyesinde görebiliyor. Şu anda fee ücreti ödemeden, komisyon ödemeden, e, farklı bir alıcıya direkt V C S gönderme işlemi sağladık. Burada da işlem yapmak için orada transfer bölümü var. E, to trade kısmına yönlendirdiği zaman borsadan alım satım işlemini sağlayabilir. Çekmiş olduğumuz videonun size yararlı olacağını umuyor. Teşekkür ediyoruz.